Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Evet arkadaşlar. Yaman ve Seher arasında bir türlü konuşulamayan ve ertelenen konuşmanın sonunda yapılıp yapılmayacağı da dizinin yeni bölümünde ortaya çıkmalı. Balayı için eşyaları hazırlamaya başlayan Seher, birlikte kalacakları odanın fotoğraflarını görüp heyecanlandı. Seher ise Yaman'a olan hislerini gizli yaşamaya devam edecek. Yaman Kırımlı ise Seher ile birlikte çıkacakları yolun mutlu bir yola gireceği konusunda emin olacak. İkili birlikte balayına giderken yolda birbirlerini daha iyi tanıyacaklar. Korkma artık, yolumuz uzun. Birlikte gideceğimiz çok yol var daha birlikte sözleriyle umut veren Yaman Kırımlı artık aşkını itiraf edecek. Evet arkadaşlar, Emanet dizisiyle ilgili yepyeni videolardan, gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.